Şimdi gelelim serbest cisim diyagramları. Nedir bu serbest cisim diyagramları? Cisimlere etki eden kuvvetlerin bir koordinat ekseninde gösterilmesine serbest cisim diyagramı denir. Mesela bakın burada yüzeyin üzerinde durmakta olan G ağırlığında bir cisim var. Haliyle ağırlığı aşağı doğru, yüzeyin tepkisi yukarı yönde ve N eşittir eksi G, yani yapılan etki tepki kuvvetine eşit şiddette ve zıt yönde. Şiddet olarak eşit, yön olarak zıt. Bunun kuvvet diyagramını çizdiğimizde aşağı yönde G, yukarı yönde N diye çiziyoruz. Yatay düzlemde duran cisme etki eden kuvvetler serbest cisim diyagramında şekildeki gibi gösterilebilir. Cisim dengelenmiş kuvvet etkisindedir. Duruyorsa durgunluğunu korumaya devam ediyor. İkinci şekle baktığımızda hareket ediyor ve F kuvvetiyle çekilmiş. Yine etki tepki prensibine göre duvar aşağı doğru ağırlığı şiddetinde itiliyor. Yüzeyde yani duvarda yukarı yönde buna tepki gösteriyor. O zaman yine N G'ye eşit şiddette ve zıt yönde ve F kuvvetiyle çekildiği için hareket ettiren de F kuvvetimiz buradaki cisim olmuş oldu. Buradaki kuvvetimiz olmuş oldu. Yani burada serbest cisim diyagramı, kuvvet diyagramı bu şekilde çizilmesi gerekiyor. Serbest cisim diyagramında net kuvvet gösterilmez. Yani bunların birleşkesinden bahsedilmiyor. Her bir kuvvet ayrı ayrı gösteriliyor. Kuvvet bileşenlerine ayrılmaz. Yani diyelim herhangi bir açı yapacak şekilde bir kuvvet uygulanmış olsun. Bu kuvvet F böyle değil de şöyle uygulanmış olsun. F'i bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle çizmiş olacağız. Yani bunları bileşenlere ayırıp göstermeyeceğiz. Kuvvetin kendisinin hangi yönde olduğunu net bir şekilde çizmemiz gerekecek. Yatay düzlemde duran cisme etki eden kuvvetler serbest cisim diyagramında şekildeki gibi gösterilebilir. Cisim dengelenmiş kuvvet etkisindedir demiş. Bakın arkadaşlar, ağırlık yerin merkezine doğru, yüzeyin tepkisi kuvveti yukarı yönde. Bunlar birbirlerini dengeliyorlar tabii. Haliyle F kuvvetiyle çekiliyor ve F kuvvetiyle çekilince bu bir ivmeli hareket yapıyor. Ok yönünde, yani sağa doğru ivmeli hareket yapıyor. Burada cisim dengelenmiş kuvvet etkisindedir demiş. Şimdi bu cismin arkadaşlar haliyle sağa doğru hareket ettiği ve ortamın sürtünmesiz olduğu belirtiliyor. Çünkü sürtünmeli olsa sürtünme kuvvetini de kuvvet diyagramında çizeceğiz. Yani burada dengelenmiş kuvvet etkisindedir ifadesi yanlış. Dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Dengelenmemiş kuvvet etkisinde olması gerekiyor. Yani sağa doğru net bir kuvvet var arkadaşlar. Bunu bu şekilde düzeltmiş olalım. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde yatay F kuvvetiyle çekilen cismin serbest cisim diyagramı şekildeki gibi gösterilebilir. Bakın burada ağırlık aşağı doğru, yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde, arada bir kuvvet uygulanmış. Yani X ve Y bileşeni olan bir kuvvetimiz var. Tabi bileşenlerine ayrılarak kuvvet diyagramı gösterilmiyordu. O zaman cisme etki eden net yani bileşke kuvvet F'tir.
Cisim dengelenmemiş kuvvet etkisinde. Evet, dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Hem yana hem de yukarı doğru olan bir bileşeni olduğu için burada dengelenmemiş kuvvet etkisinde. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde yatayla teta açısı yapacak biçimde F kuvvetiyle çekilen cismin serbest cisim diyagramı şekildeki gibi gösterilebilir. Yani arkadaşlar hem bileşenlerini ayırmıyoruz hem de net kuvveti göstermiyoruz burada. Yani net kuvvet derken şunları mesela birbirlerini götürdü bir F kaldı falan şeklinde değil. Bütün kuvvetleri hangi yönde ise hangi açıyla uygulanmışsa o şekilde gösteriyoruz. Burada 3 tane kuvvet ve üçü de bu şekilde çizilmiş olması gerekecek. Sürtünmesiz düzlemlerde ağırlıkları G olan cisimlere uygulanan kuvvetler şekildeki gibi gösterilmiştir. Cisimlere uygulanan kuvvetleri serbest cisim diyagramında gösteriniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağırlık yerin merkezine doğru ağırlığı aşağı yönde G şiddetine çizdik. Duvarın tepki kuvveti arkadaşlar haliyle yukarı yönde. Bunu da yukarı yönde N diye çiziyorum. Şimdi F1 yukarı yönde, yine F2 de sağ yönde, kuvvet diyagramı bu şekilde çizilmiş olması gerekecek. Şimdi gelelim F kuvvetiyle bu cisim itilmiş, haliyle duvar arkadaşlar buna tepki gösteriyor. N şiddetinde böyle kuvvet diyagramını çizdim. Şimdi ağırlık da yerin merkezine doğru sürtünmede önemsiz olduğu için ağırlığı da aşağı yönde böyle çizeceğiz. 3 tane kuvvet uygulanmış cisme. Şimdi alttaki cisme baktığımızda cismin ağırlığı yerin merkezine doğru G şiddetinde, yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde N şiddetinde, T1 ip gerilimi, buradaki T ip gerilmesi sola doğru, burada da F kuvveti sağa doğru. Yani sağa F, sola T, yukarı N, aşağı G şiddetinde bir kuvvet diyagramı var. Sonra arkadaşlar bu cisme baktığınızda cismin ağırlığı yerin merkezine doğru G şiddetinde, hop T ip gerilmesi bu cismi yukarı çekiyor T. Cisimlere uygulanan kuvvet diyagramını sorduğu için cisme iki tane kuvvet etkimiş burada. T yukarı yönde, G aşağı yönde ve sistem bu şekilde dengede olduğu için T de G'ye eşit diyebiliriz. Şiddet olarak da söyleyebiliriz ama bize şiddetlerinden ziyade şekillerini sormuş. Şekilleri böyle olmalı deriz.